Yaşlandığınızda ve kendinize bakamaz hale geldiğinizde sizinle kim ilgilenecek? Bu soruyu dürüstçe ve derinlemesine düşünmek gerekir. Birçok insan hemen çocuklarının, eşinin veya akrabalarının ilgileneceğini söyler. Çünkü Türk aile yapısında sevgi ve bakım temel değerlerdir. Ancak aslında tam da bu güven, kendimize kurduğumuz en acı yanılgılardan biri haline gelebilir. Açık yanıtlar bulmak için neredeyse bir asır önce yapılmış ve bugün bile şaşırtıcı derecede güncel kalan gözlemlere sahip Türk düşünürü Osman Efendi'nin mirasına başvuruyoruz. İnsan psikolojisi ve ilişkilerini incelemeye adayan Osman Efendi, aileye olan inanca yalnızca bir teselli kaynağı olarak değil, aynı zamanda ayık bir bilinçle bakmaya çağırıyordu. Bu derin ve güzel inancın nasıl kendi kalbimiz ve huzurumuz için bir tuzak haline gelebildiğini görmüştü. Zihnimiz güvende hissetmek istediğinde sıklıkla rahatlatıcı hikayeler yaratır. En güçlülerinden biri şudur: hayat ne getirirse getirsin, ailem her zaman yanımda olacak. Oysa hayat değişkendir. Çocuklar büyür, kendi aileleri ve sorumlulukları olur. Bazen başka şehirlere, hatta ülkelere taşınır. Eşler arasındaki ilişkiler farklı evrelerden geçer. Öncelikler zamanla değişir. 20 yıl önce sarsılmaz gibi görünen şey, bugün çoktan değişmiş olabilir. Bu, çocukların ebeveynlerini sevmeyi bıraktığı ya da eşlerin kayıtsız hale geldiği anlamına gelmez. Mesele, hayatın doğal akışında, günlük taleplerinde ve zorluklarındadır. Ancak tüm içsel refahınız ve güvenlik duygunuz, başka insanların belirli bir şekilde davranacağı varsayımına dayanıyorsa, derin bir hayal kırıklığıyla karşılaşma riskiniz vardır. Zihnimiz öyle yapılandırılmıştır ki, beklentilerin karşılanmamasını bir tehdit olarak algılar. İhanet, kırgınlık, öfke duyguları ortaya çıkar. Fakat çoğu zaman bizi yanıltan başka biri değil, yaşam senaryolarının çeşitliliğini kabul etmeye hazır olmayışımızdır. Bu nedenle Osman Efendi, ilk bakışta sert görünen önemli bir düşünceyi öne sürüyordu. Önce kendine bakmayı öğrenmeyen birine kimse bakmak zorunda değildir. Bu gerçeği kabullenmek insanı soğuk veya yalnız yapmaz. Aksine ona güç ve özgürlük kazandırır. Duygusal özerklik, olgunluğun bir işaretidir, yabancılaşmanın değil. Kendini otonom hisseden bir insan, daha dayanıklı bir ruh haline sahiptir. Stresle daha iyi başa çıkar ve zihinsel berraklığını korur. Başka birinin sorunlarımızı çözeceği ya da mutluluğumuzu sağlayacağı beklentisini bıraktığımızda, kendi içsel kaynaklarımızı harekete geçirir, planlamaya başlar ve kendi hayatımızın sorumluluğunu alırız.
Bu nedenle Osman Efendi, ilk bakışta sert görünen önemli bir düşünceyi öne sürüyordu. Önce kendine bakmayı öğrenmeyen birine kimse bakmak zorunda değildir. Bu gerçeği kabullenmek insanı soğuk veya yalnız yapmaz. Aksine ona güç ve özgürlük kazandırır. Duygusal özerklik, olgunluğun bir işaretidir, yabancılaşmanın değil. Kendini otonom hisseden bir insan daha dayanıklı bir ruh haline sahiptir, stresle daha iyi başa çıkar ve zihinsel berraklığını korur. Başka birinin sorunlarımızı çözeceği ya da mutluluğumuzu sağlayacağı beklentisini bıraktığımızda, kendi içsel kaynaklarımızı harekete geçirir, planlamaya başlar ve kendi hayatımızın sorumluluğunu alırız. Birçok insan, özellikle ebeveynler, bilinçsizce bir duygusal hesap tutar. Çocuklarına tüm enerjilerini, zamanlarını ve kaynaklarını, bunun gelecekteki bakımları için bir yatırım olacağı gizli umuduyla verirler. Ben senin için her şeyi yaptım, o halde sen de benim için bir destek olmalısın diye düşünürler. Ancak sevgi ve aile bağları bir banka hesabı ya da yasal bir sözleşme değildir. Çocuk sahibi olmak ve onu yetiştirmek onun değil, sizin verdiğiniz bir karardı. İlişkileri borç hesapları üzerine kurmak, onları yavaş yavaş zehirler ve saf duyguları ağır yükümlülüklere dönüştürür. Bu tür gerçekçi olmayan beklentilerden doğan kırgınlık ve hayal kırıklığı, kişinin kendisi için son derece zararlıdır. Kronik strese yol açar ve sağlığı olumsuz etkiler. Eğer 40, 50 veya 60 yaşlarındaysanız ve yaşlılık planınız çocuklarım benimle ilgilenecek ise buna son derece dikkatle yaklaşmaya değer. Sebep çocuklarınızın kötü ya da nankör olması değil, hayatın öngörülemezliğidir. Çocuklara gerçek sevgi, onları genç yaşlardan itibaren geleceğin bakıcıları olarak hazırlamak değil, onlara kendi örneğinizle güçlü, kendi kendine yeten ve kendi hayatından sorumlu bir insan olmayı göstermektir. Onlarla olan sevgi ve bağınızı korurken, öncelikle kendinize dayandığınızı göstermeniz önemlidir. Onlara verebileceğiniz en büyük hediye ve ders budur. Ancak o zaman ilişkiler hafif, samimi ve gizli baskılardan arınmış kalır. Bu konu sadece çocuklarla ilişkileri değil, eşler arasındaki ilişkileri de ilgilendirir. Birçok insan güvenlik duygusunu evliliğin sonsuza kadar süreceği ve eşin her zaman yanında olacağı fikri üzerine kurar. Elbette bu harika bir arzudur.
Ancak istatistikler ve yaşam gözlemleri yolların ileri yaşlarda da ayrılabileceğini gösteriyor. Yıllarca birlikte yaşadıktan sonra insanlar bazen değişir, ihtiyaçları ve ilgi alanları farklılaşır. Ve eğer bir insanın onlarca yıl boyunca tüm duygusal hayatı sadece eşine odaklanmışsa, başka anlamlı bağlar ve ilgi alanları oluşturulmamışsa, bu ilişkinin kaybı bir felakete dönüşebilir. İç dünya çöker, çünkü dayanacak bir şey yoktur. Olgun sevgi, tam bir birleşme ve bağımlılık değil, iki bütün kişinin buluşmasıdır. Sensiz ben hiçbir şeyim demez, seninle daha iyi oluyorum ama sensiz de kendim olarak kalıyorum der. En sağlıklı ve dayanıklı zihin, umutsuzca tutunmak zorunda kalan değil, iç bütünlüğünü ve kendi hayatını yaşama yeteneğini koruyarak sevebilendir. Terk edilmişlikten bahsettiğimizde, genellikle yüksek sesli bir ayrılık veya birinin gitmesini hayal ederiz. Ancak en yaygın terk edilmişlik biçimi sessiz ve gündelik olandır. Çok meşgulüm, sonra ararım, zamanım olunca ziyarete gelirim gibi ifadelerin arkasına gizlenir. Bu, kişi fiziksel olarak yanınızda olsa bile hissedilen duygusal bir mesafedir. Böyle sessizce uzaklaşma, açık bir çatışma kadar yaralar. İnsan beyni ve sinir sistemi öyle yapılandırılmıştır ki, duygusal ihmal ve kayıtsızlık da onlar için bir tehdittir ve stres tepkilerini tetikler. Gerçekten görülmediğini ve duyulmadığını hissetmek, gerçek bir ruhsal acıya, hatta bazen fiziksel ağrıya neden olur. Bunu özellikle yaşlılar şiddetli bir şekilde deneyimler. Çocukları yakınlarda yaşıyor olabilir, ziyaret ediyor olabilir, organizasyonel işleri hallediyor olabilir. Ancak iletişim yüzeysel, aceleci ve resmi kalır. Ve kişi yalnız kalırken etrafta insan olmamasından değil, gerçek canlı bir bağın olmamasından mustarip olur. Beyin ve beden sağlığı için kritik önem taşıyan şey, tam da bu gerçek, derin duygusal temastır, göz göze gelmek, samimi bir ilgi, birlikte zaman geçirmek. Bu olmadan kişi akrabalar tarafından çevrelenmiş olsa bile derinden yalnız hissedebilir ve bu durum doğrudan fiziksel sağlığı etkiler, yaşlanmayı hızlandırır ve çeşitli hastalık risklerini artırır. Bu nedenle sağlıklı, onurlu ve huzurlu bir yaşlılığa giden ilk ve en önemli adım sadece maddi hazırlık değil, aynı zamanda bağlarınızın kalitesi üzerinde çalışmaktır. Ve bu çalışma kendinizle başlar. İlk adım kendinizi görünmez hissetmenize izin vermemek ve karşılıklı saygı ve ilgiye dayalı bir sosyal çevre oluşturmak için aktif adımlar atmaktır.
Şimdi Osman Efendi'nin belki de en önemli fikri olan kendini terk etme fikrine geçelim. Bu, nasıl olsa bir şekilde hallolur ya da bununla başkaları ilgilenir, umuduyla kendi geleceğimiz hakkında düşünmeyi, plan yapmayı, önceden kendimize bakmayı bıraktığımızda olur. İnsan psikolojisi yaşlılık, zayıflık, yardım ihtiyacı hakkında düşünmekten kaçınma eğilimindedir. Bunun bize olmayacağını ya da daha çok zaman olduğunu düşünürüz. Ancak bu iç direncin üstesinden gelmezsek, değişim zamanı geldiğinde tamamen hazırlıksız yakalanabiliriz. Yaşlılığa hazırlanmak bir zayıflık ya da karamsarlık belirtisi değildir. Bu, gelecekteki kendinize yönelik derin bir sevgi ve saygı eylemidir. Osman Efendi'nin birbirinden bağımsız ama birbiriyle bağlantılı üç dayanak olarak tanımladığı sağlam bir temel oluşturmaktır. Ekonomik bağımsızlık, sosyal ağ ve duygusal özerklik. Ekonomik bağımsızlık sadece konfor meselesi değil, aynı zamanda onur, huzur ve seçim özgürlüğü meselesidir. Yaşlılıkta kaynaklara sahip olmak, öngörülebilirlik sağlar ve yoksulluk korkusuyla bağlantılı kronik stres düzeyini düşürür. Yarın için sürekli endişe, hafızayı, düşünmeyi, genel sağlığı olumsuz etkiler. Para biriktirmek ve bütçe planlamak cimrilik değil, öz şefkat pratiğidir. Bu kendinize verdiğiniz bir mesajdır. Ben yarın olacağım kişi için bugünden özen gösteriyorum. Bu yönde atılan küçük ama düzenli adımlar bile güçlü bir iç güvenlik duygusu yaratır. Sosyal bağlar, ortalama yaşam süresinin arttığı ancak yalnızlık risklerinin de yüksek olduğu bir çağda son derece önemlidir. Geleneksel geniş aileler ve mahalle topluluklarının sıkı bağları zayıflıyor. Sosyal medyada yüzlerce arkadaşımız olabilir. Ancak sıklıkla sadece haberleri değil, duyguları da paylaşabileceğimiz birkaç gerçekten yakın insandan yoksunuz. Bilimsel olarak kanıtlanmıştır ki, aktif sosyal ilişkilerini sürdüren yaşlılar daha uzun yaşar, bunama ve depresyondan daha az muzdarip olur, daha iyi bir sağlığa sahiptir. Ancak bu bağlar 70 yaşında aniden ortaya çıkmaz. Tüm hayat boyunca inşa edilmeli ve sürdürülmelidir. Burada önemli olan sosyal çevrenizi çeşitlendirmek, tüm beklentileri ve duygusal yatırımı sadece çocuklara veya eşe yüklememektir.
Sağlıklı bir yaşam, birçok kökü olan bir ağaca benzer. Arkadaşlar, meslektaşlar, hobilerden tanışılan benzer düşünen insanlar, komşular, uzak akrabalar. Bir bağ zayıflarsa diğerleri desteklemeye devam eder. Bu, sosyal bir emniyet ağı yaratır. Duygusal özerklik, soğuk veya içine kapanık bir insan olmak anlamına gelmez. Bu, içsel bir denge meselesidir. Duygusal olarak özerk bir insan, çaresiz ve aşağılanmış hissetmeden yardım isteyebilir. Terk edilmiş hissetmeden yalnız zaman geçirebilir. Çevresindekileri suçlamadan veya sonsuz bir şikayete düşmeden üzüntü, keder veya hayal kırıklığı yaşayabilir. Bu denge, farkındalık ve öz bakım pratikleriyle geliştirilir. Basit ritüeller, günlük bir yürüyüş, sevdiği bir aktivite için zaman ayırmak, beynin sakin ve berrak kalmasını sağlar. En mutlu yaşlı insanlar mutlaka en zengin olanlar değil, kişisel ilgi alanlarına sahip, kendilerini gerekli ve hayatın içinde hissettiren küçük sorumlulukları olan kişilerdir. Sağlıklı ilişkilerin en önemli unsuru, gizli hesaplar olmadan gerçek karşılıklılıktır. İçten bir kalple hemen bir karşılık beklemeden yardım ettiğimizde veya bir şeyler verdiğimizde bu derin bir içsel tatmin getirir. Ancak her eylemin arkasında söylenmemiş bir "şimdi sen de bana borçlusun" yatıyorsa, ilişkiler her iki tarafı da tüketen ağır bir alışverişe dönüşür. Osman Efendi'nin bir uygulayıcı olarak tavsiye ettiği gibi, bu dayanıklılığı geliştirmek bedenden başlamalıdır. Çünkü beden ve zihin ayrılmaz bir şekilde bağlantılıdır. En basit egzersiz, günde birkaç dakika doğal nefesinizi değiştirmeye çalışmadan gözlemlemektir. Bu, sinir sistemini sakinleştirir, endişeli düşüncelerden uzaklaştırır ve kişiyi şimdiki ana geri getirir. Ayrıca sizin için kişisel ve anlamlı ritüeller yaratmak ve sürdürmek önemlidir. İster sessizlik içinde sabah çayı, ister bahçe işleri, okuma veya el işi olsun. Bu, kendi kimlik duygunuzu ve hayatınız üzerindeki kontrolünüzü güçlendirir. Modern bilim açısından ve Osman Efendi'nin bakış açısıyla uyumlu olarak, yaşlanma sadece bir gerileme süreci değil, aynı zamanda yeniden yapılanma, yeni bir nitelik kazanma sürecidir. Beyin belirli görevleri çözmede daha yavaş hale gelebilir. Ancak bağlantıları, duyguları, anlamları anlamada daha bilge olur.
Bu, daha bilinçli yaşayabileceğiniz, basit şeylerin değerini bileceğiniz ve birikmiş deneyiminizi paylaşabileceğiniz bir zamandır. Bu nedenle yaşlılık için pratik planlama bir korku işareti değil, sorumluluk göstergesidir. Nerede ve nasıl yaşamak istiyorsunuz? Hangi konut güvenli ve kullanışlı olacak? Kim yanınızda olacak? Bu sorulara güzel ama belirsiz ifadelerin arkasına saklanmadan kendinize dürüstçe cevap vermek önemlidir. Bazen gençlikte başarının sembolü olan bir ev, yaşlılıkta bir yük haline gelir. Bu soruları önceden düşünmek, kendinize saygı göstermektir. Sonuç olarak, onurlu bir yaşlılığa giden yol, kendi lehinize yapılan günlük küçük seçimlerin yoludur. Kendi ihtiyaçlarınıza dikkat etme, bağları sürdürme, kendinizi geliştirme, sağlığınızı ve mali kaynaklarınızı koruma seçimi. Bu yol, gelecek korkusuyla değil, kendi kaderinizin efendisi olarak kalmaya devam ederken, kendiniz ve sevdikleriniz için elinizden geleni yaptığınıza dair sakin bir güvenle yürüdüğünüz bir yolculuktur. Sizin yaşlılığınız bir tesadüf veya dışarıdan dayatılan bir senaryo değildir. Şu anda her düşünceyle, her kararla, kendinize gösterdiğiniz her özen eylemiyle yarattığınız bir eserdir. Ve Osman Efendi'nin dediği gibi, ileri yaşlara taşıyabileceğiniz en büyük zenginlik para değil, iç huzur, öz saygı duygusu ve şimdiki anda sevinç bulma becerisidir.